Bundan daha iyisi için neler mümkün? İşte bu sorunun peşinden giderek hayatlarını değiştiren insanların gerçek hikayeleri. Michael Jordan, basketbol tarihinin en büyük oyuncularından biri olarak kabul edilir. Ancak onun yolculuğu sadece doğal yetenekten değil, azim ve sürekli gelişim arayışından ibarettir. Lise takımına ilk seçilmediğinde Jordan pes etmek yerine daha çok çalıştı. Her mağlubiyeti, her kaçan şutu, her başarısızlığı bir öğrenme fırsatına dönüştürdü. Jordan, "Başarısızlık beni daha iyi yapar" derdi. Başarıya giden yolda daima "Bundan daha iyisi için neler mümkün?" sorusunu sordu ve bu onu altı N B A şampiyonluğuna taşıdı. Marie Curie, radyoloji alanındaki çalışmalarıyla iki Nobel ödülü kazanan ilk ve tek kadın olarak tarihe geçti. Fakat onun başarısı sadece bilimsel dehasından değil, bitmek bilmeyen merak ve öğrenme isteğinden kaynaklanıyordu. Zorlu maddi koşullarda kısıtlı laboratuvar imkanlarına rağmen Curie yılmadan çalıştı. Her keşfettiği yeni bilgi ona bir sonraki adımı attırdı. Bundan daha iyisi için neler mümkün sorusu onu daha büyük keşiflere ve bilime olan katkılarına yönlendirdi. Nelson Mandela, Güney Afrika'da apartheid rejimiyle savaşarak demokrasi ve eşitlik mücadelesi verdi. yirmi yedi yıl hapis yattı fakat özgürlüğüne kavuştuğunda intikam değil, uzlaşma yolunu seçti. Mandela, adalet ve insan hakları için verdiği mücadelede daima bundan daha iyisi için neler mümkün sorusunu rehber aldı. Bu yaklaşımı onu uluslararası bir barış sembolü ve Nobel Barış Ödülü sahibi yaptı. Elon Musk, SpaceX ve Tesla gibi şirketlerle teknoloji ve yenilikçilikte sınırları zorlamaya devam ediyor. Onun başarısı sadece mevcut olanla yetinmemesinden kaynaklanıyor. Elektrikli araçlardan uzay yolculuğuna kadar Musk her zaman bundan daha iyisi için neler mümkün sorusunu sordu. Bu, ona ve şirketlerine dünya için daha sürdürülebilir ve heyecan verici bir gelecek inşa etme yolunda rehber oldu. Bu hikayeler, bundan daha iyisi için neler mümkün sorusunun gücünü ve insanları nasıl daha büyük başarılara yönlendirdiğini gösteriyor.
Gerçekten başarılı insanlar, karşılarına çıkan engelleri birer fırsat olarak görüp sürekli kendilerini ve çevrelerini sorguluyorlar. Her başarısızlık, her zorluk onları daha iyisini yapma arayışına itiyor. Kendi hayatımızda da bu soruyu rehber alarak sınırlarımızı zorlayabilir, potansiyelimizi maksimize edebilir ve hayallerimizi gerçeğe dönüştürebiliriz. Bundan daha iyisi için neler mümkün sorusu bizi sürekli ileriye taşıyan, gelişim ve başarı yolunda adım adım ilerlememizi sağlayan güçlü bir motivasyon kaynağıdır.